Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, ülkenin gündemi malum, sıkıntılar, sorunlar peş peşe e, gelmeye devam ediyor. Kuşkusuz son günlerde yapılan birbiri ardına gelen yağmur gibi yağan zamlar hepimizin öncelikli gündem maddesi. Ama bunun dışında da başka sıkıntılar, sorunlar neler ön plana çıkıyor? Bağlandığımız yayınlarda e, yerel siyasetçilerle özellikle bu meseleleri konuşmaya devam ediyoruz. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı bugün çok çalıştı. Önce Diyarbakır'a gideceğiz. Ülkenin doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle her taraftan nabız yoklamaya devam edeceğiz. Atmosferi koklayacağız. İlk olarak Diyarbakır'dayız. Karşınızda Saadet Partisi'nden Diyarbakır İl Başkanı Sayın Abdurrahman Ergin var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, kolaylıklar dilerim.
Çok teşekkürler. Sayın Başkan, hafiften böyle bir gündeme ilişkin e, ortalama bir girizgah yapmaya çalıştım. Aslında o kadar çok sorunumuz var ki hemen her gün yeni bir gündeme uyanıyoruz. Bir, bir problemi halletmeden bir başkası ardından geliyor. E, yani bunlar Türkiye'nin gerçeği. E, biliyorum ki ülkenin doğusuyla batısıyla herkes aynı konuları konuşuyor, aynı sorunlara odaklanıyor. E, şimdi Diyarbakır özelinde hangi problemlerin öne çıktığını sizinle konuşacağız ama önce isterim ki kırmadınız davetimizi. Çok teşekkür ederim. İlk kez Trend Medya ekranlarındasınız. Ben e, sizin bilenler mutlaka biliyorlar ama bilmeyenler için Abdurrahman Ergin kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Sizden dinleyerek başlayalım. Ondan sonra da memleket meselelerini konuşalım, olur mu?
Tabii ki, tabii ki. Öncelikle ben Trend Medya'ya bizi konuk olarak programa dahil ettiği için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ekranları başında bizi izleyen değerli seyircilerimizi de saygıyla selamlıyorum. Ee, Abdurrahman Ergin, e, bin dokuz yüz seksen sekiz Diyarbakır doğumluyum. Ee, İnşaat yüksek mühendisiyim. Diyarbakır'da özel sektörde faaliyet yürüten e, bir firmada e, müteahhitlik hizmetleri e, yürütüyoruz. E, siyasi arenaya da aslında çocukluğumuzdan beri e, dahil olduğumuzu söyleyebiliriz. E, bizim e, Milli Görüş camiasıyla aileden gelen bir bağımız var. Erbakan hocamızın siyasi hareketi başlattığı zamanlardan itibaren süregelen e, bir e, aile bağımız var. E, çocukluk yıllarından itibaren parti çalışmalarına e, katılırdık. E, sonrasında üniversite yıllarında e, sivil toplum kuruluşlarından birçoğunda e, faaliyet yürütmeye devam ettik. Bunlardan bir tanesi de Anadolu Gençlik Derneği. Aynı zamanda Milli Görüş'ün bir e, kuruluşu. E, onun da uzun yıllar Diyarbakır Şube Başkanlığı görevini e, yürüttük. E, son üç buçuk yıldır da Saadet Partisi Diyarbakır İl Başkanlığı görevini yürütmeye çalışıyoruz.
Sayın Başkan, şimdi e, sokağa çıkıyor musunuz? Vatandaş geliyor musunuz?
Tabii biz her, her daim sokağın nabzını alıyoruz, halkımızla iç içeyiz, halkımızın dertliyle dertleniyoruz. E, problemlerinin e, çözümünün e, nasıl olması gerektiğini her platformda, sokakta, caddede, e, bu platformlarda, e, basın aracılığıyla e, her platformda ifade etmeye çalışıyoruz tabii ki.
Neler konuşuyorsunuz? En çok hangi konulardan şikayet ediyorlar Diyarbakırlılar? Hayatla ilişkin, e, Türkiye'nin gidişatıyla ilişkin. Yani Diyarbakır halkı biraz siyaseten de bilinçli de bir halk. Yani yakın siyasetle ilgilenen, e, terazisi böyle dengeyi muhafaza eden bir e, yapısı var. E, biraz bilgi verebilir misiniz en çok konuştuğunuz konular hakkında?
Tabii e, malumunuz yani e, Türkiye'nin e, genel problemlerinin en çok e, sirayet ettiği şehirlerden birisi e, Diyarbakır. E, siyasi arenada da baktığımızda e, siyasetin en yoğun konuşulduğu şehir de aslında e, Diyarbakır. E, halkımızın e, siyasete olan ilgisi, e, siyasete olan e, bilgisi e, çok üst düzeyde hakikaten. E, dolayısıyla e, Diyarbakır'ın e, problemleri nelerdir diye insanımıza sorduğumuzda e, Türkiye'nin genel bir çerçevesinde çizmiş oluyoruz. Yani bunların tabii ki bölge açısından değerlendirdiğimizde e, Kürt meselesi sorunun en başında ve çözüme kavuşturulması gereken e, konunun en başında e, geliyor. Çünkü bu sadece Doğu ve Güneydoğu meselesi değil, bütün Türkiye'nin e, meselesidir ki zira Türkiye'de en çok Kürt nüfus İstanbul'da e, yaşamaktadır. Dolayısıyla e, halkımızın bu anlamda e, bu problemin ciddi manada, gerçek manada hak, hukuk ve adalet ekseninde e, çözülmesini en üst düzeyde e, talep ettiği e, konu başlığıdır. E, tabii diğer konu da Türkiye'nin tamamında olduğu gibi Diyarbakır'da da etkisini en çok hissettiren e, husus e, işsizlik ve geçim derdidir. Yani e, ekonomik anlamdaki bu e, yaşadığımız problemler hakikaten insanımızı çok e, zorluyor. Yaşam standartını çok ciddi manada düşürüyor. E, artık geçinememe problemiyle insanlar karşı karşıya. Yani bugün e, bu asgari ücretin bu seviyelerde olması, e, diğer e, çalışanların, işte memurların e, Tüm çalışanların almış olduğu ücretler aslında geçim e, karşısında e, çok da bir anlam ifade etmiyor.
Hı.
Yani alım gücünün çok zayıf olduğu bir e, ortamda yaşıyoruz. E, hayat pahalılığının bu kadar yüksek olduğu bir ortamda e, bu maaş e, gelirleri e, insanımızın e, geçimini maalesef çok çok e, zorluyor. Yani e, açlık sınırıyla karşı karşıya kaldığımız maaşlar var. E, en yüksek maaşlara bakıyorsunuz, e, onların da yoksulluk sınırıyla sınır olduğunu görüyorsunuz. Yani ülkede gelir dağılımında eğer adalet yoksa bir tarafta zengin çok daha fazla zengin olurken öbür tarafta çok geniş bir alanı kapsayan fakir çok daha fakir hale geliyor ve makas gün geçtikçe daha fazla artıyor. Yani burada aslında en başta yapılması gereken konu e, israf ve yolsuzluğun önlenmesi. Yani israfı ve yolsuzluğu önlemediğiniz müddetçe Türkiye'de maalesef ekonomi düzeltme şansınız da çok da mümkün değil.
Şimdi israf ve yolsuzluktan bahsettiniz ama bir taraftan da Türkiye'nin en önemli sıkıntılardan bir tanesi, yani siyaseti şekillendirmeye çalışan iktidar, muhalefeti şekillendirmeye çalışan iktidarın attığı adımlar. Yani işte kayyımlar bunlardan biri. İşte belediyelere, özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yapılan e, gözaltılar, e, şafak operasyonları, belediye başkanlarının yolsuzluk iddialarıyla gözaltına alınması. Kamuoyunda bu sizin seçmeniniz açısından nasıl bir etkisi var Sayın Başkan? Bu iddialar e, kayda değer bir biçimde doğru kabul ediliyor mu? E, yoksa iktidarın yirmi iki yirmi üç yıllık stratejisi a, kamuoyu tarafından fark edildi, öğrenildi. Biraz daha temkinli mi yaklaşılıyor?
Şimdi e, hukuk e, herkese, adalet herkese lazım bu ülkede. Eğer hukuku siz gerçek manada üstün kılmazsanız, e, adaleti toplumun her kesiminde eşit bir şekilde uygulamazsanız, e, benimleysen dostumsun, değilsen düşmanımsın e, mantığını öne çıkarırsanız e, ekonomi gelmez, huzur da gelmez, adalet de olmaz, refah da olmaz, kalkınma da olmaz.
Hı hı.
Yani en başta yapılması gereken, uygulanması gereken ülkede adalettir. Yani hangi renkten, hangi dilden, hangi ırktan, hangi görüşten, hangi düşünceden olursa olsun, hangi fikirden olursa olsun insanların huzur ve barış içerisinde yaşayabileceği ortamı, zemini oluşturmak gerekiyor. Bunu oluşturduğunuz zaman, fikirler konuşulduğu zaman ülkede e, problemler de çözüme rahatlıkla kavuşur. Ama siz adaleti tamamen kendi tekelinize alıp, inisiyatifi kendi kontrolünüze alıp, e, muhalifleri bunu susturma aracı olarak kullanırsanız ülkedeki problemler de had safhaya çıkar, huzursuzluk olur e, ve ekonomi de bundan ciddi manada nasibini alır. Maalesef söylediğiniz gibi, sizin de ifade ettiğiniz gibi bu kayyum süreçleri halkımız nezdinde çok e, tepkiyle karşılanmakta. Yani insanlar seçme ve seçilme hakkının e, uygulanmasını, gasp edilmemesini mutlak manada arzu ediyor ki bu zaten anayasal bir haktır. Tabii ki bir başkanın e, layıksel olması, asla dokunulmaması e, mümkün değildir. Eğer birisi suç işlerse bu kim olursa olsun cezası verilmeli. Ama siz bir belediye başkanını aldığınız zaman onun yerine meclisin yeni bir başkan seçme hakkı doğar. O zaman insanlar seçme ve seçilme hakkının gasp edilmediğini ifade eder. Ortada gerçek manada bir delil de yoksa e, siz bir belediye başkanı aldığınızda insanların kafasında tabii ki soru işaretleri oluşur. E, bir belediye başkanı hukuk nezdinde, adalet nezdinde e, cezası kesinleştikten sonra alınmalı. Alındıktan sonra da yeni başkanı meclisin seçmesi gerekir. Yani e, işte e, belediye başkanları, siyasetçiler, gazeteciler, e, toplumun farklı kesimleri herhangi bir fikir, görüş, düşünce, öneri de şiddeti e, öne sürmediği müddetçe, şiddeti teşvik etmediği müddetçe her türlü fikir kayda değer olmalıdır, önemsenmelidir ve değer atfedilmelidir. Biz o zaman gerçek manada sorunlarımızı görürüz, önümüze koyarız ve buna dair çözümler atarız.
E, ama iktidarın tutumuna bakıldığında Sayın Başkan, özellikle e, kamuoyunun, yani vatandaşın protesto hakları, hakkını kullanması e, zaten neredeyse yasaklanmış gibi bir durumdayız. Ee, insanlar üç kişi bir arada yürümeye bile korkuyorlar ee, biliyorsunuz. Ee, öte taraftan e, bir gerçek daha var. Mesela yakında bir seçim bekleniyor. Ee, şimdi bütün bu Ankara'nın içinde bulunduğu bu siyasi gelişmeleri siz Diyarbakır'dan nasıl görüyorsunuz? Ee, yani işte mesela DEM Parti ile yapılan görüşmeler, konuşmalar, e, samimi buluyor musunuz iktidarı? Ee, öte yandan ekonomiyle ilgili hani başka kanalları A Haber falan açtığınızda sanki Alice Harikalar Diyarındaymışız gibi bir e, fotoğraf çiziliyor. Her şey çok iyiymiş gibi e, gösteriliyor. Yani iktidarın bu vurduğun duymazlığı, e, bu fakirliği, fukaralığı duymazdan gelmesi, e, sesi duymaması, bunları e, nasıl yorumluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz Diyarbakır'da?
Yani tabii e, bu son yaşadığımız süreçler, görüşmeler, uluslararası gelişmelerden bağımsız olarak değerlendirilemez. E,
Peki.
birbiriyle bağlantılıdır. E, bir taraftan umutluyuz çünkü bir çözüm arayışı var. E, öbür taraftan da kaygılıyız çünkü bu iktidar e, buna benzer yöntemleri ilk defa denemiyor. E, ilk başta yapılması gereken, ortaya konulması gereken e, husus aslında samimiyettir. Samimiyet e, olunca şu sorunlara karşılık beklemeden e, bir haksızlık ortada varsa bunu sırf o haksızlığı gidermek üzerine e, kurgulamak gerekiyor. E, yoksa ben bir adım atacağım zaman bunun bana siyasi kazanımı ne olur, ben nasıl bir menfaat beklerim şeklinde düşünürsek hiçbir problemi çözemeyiz. Problemler daha çok içinden çıkılmaz bir hal alır. Ama o meseleye hak, hukuk ve adalet çerçevesinde eşit yurttaşlığa bağlayacak bir konuda sac ayağına oturtursak o zaman problemlerimiz çok daha rahatlıkla çözülebilir. Çünkü siyasi kaygılar, siyasi endişeler maalesef geçmişte de bunun örneklerini gördük. İnsana yanlış adımlar e, attırabiliyor.
Siz iktidarı samimi görüyor musunuz?
E,
Yani Sayın Cumhurbaşkanı mesela demli heyetle fotoğraf vermemek için, bir araya gelip bir fotoğraf vermemek için e, özen gösteriyor. En azından dışarıdan öyle görünüyor. E, biraz daha kendisine belki siyaseten manevra alanı bırakabilmek niyetiyle. E, mesela bu, bu o iktidarın tutumunu samimi buluyor musunuz bu sorunun çözümü konusunda?
ya bu tabii samimiyetin e, ortaya çıkmasının e, zamanı e, belki vardır e, ve atılacak adımlar bu samimiyeti belki gösterir. Şimdi e, ben az önce bahsettiğim gibi e, ülke içerisinde kayyum atamaları varsa, haksızlıklar varsa, gazeteciler tutuklanıyorsa, siyasetçiler tutuklanıyorsa, e, insanların üzerinde adalet mekanizması bir baskı aracı olarak kullanılıyorsa, e, K H K'larla ilgili problemler devam ediyorsa bu tabii ki bize iktidarın samimiyetini sorgulatacaktır. E, burada asıl önemli olan konu böylesi bir meselenin gündeme gelmesi neticesinde konuşulması, bunun önünün açılması, insanların fikirlerini ifade etmesi ve çözüme dair adımlar atılmasını e, gündemde tutmak çok önemli. Yani bu, bu işin samimiyeti ancak atılacak adımların sonucunda belli olabilir.
Hı hı. Anladım. Peki gelelim son olarak ekonomiye. Az önce söz ettiniz. Emekli maaşlarından asgari ücrete, hayat pahalılığından e, insanların e, fukaralığına. E, ben de ilave edeyim, yani işte pazar artıklarını toplayan insan fotoğraflarını artık çok daha fazla görüyoruz. Hakikaten yani ev kiraları uçmuş durumda. İnsanlar ev kirası ödese faturalarını ödeyemiyor, çocuklarına bir şey alamıyor. Yani böyle bir süreç yaşanıyor. Eminim Diyarbakır bunu en derinden hisseden kentlerden bir tanesi. Bir kısmıyla çok varlıklı bir kent, e, diğer kısmıyla da özellikle daha kırsalıyla e, çok da fukarada bir kent. Yani nasıl yansıyor ekonomik koşulların bu gidişatı e, vatandaşa ve size ne diyorlar?
Tabii Diyarbakır tarih boyu birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, ilk insanlık tarihinin aslında zemin bulduğu bir alan Mezopotamya coğrafyası. Tarımsal anlamda, hayvancılık anlamında çok geçmişe dayalı büyük zenginliklere e, sahip bir e, şehir. Ama maalesef uygulanan yanlış tarım politikaları neticesinde çiftçimiz e, hak ettiği e, karşılığı alamıyor. Bazı ürünlerde ektiği e, ürünün e, satışıyla karşılaştığında bir zararla e, karşı karşıya kalıyor. E, bu durumda e, çiftçimiz ekin ekerken e, hep endişeli.
Hı hı.
Hayvancılık da yine hakeza o şekilde. Yani girdi maliyetlerinin bu kadar yüksek olduğu bir ortamda e, siz tarımı ve hayvancılığı ayakta tutamazsınız. Yani devletin, çiftçinin, üreticinin arkasında net bir şekilde durması gerekiyor. Ben sen bu ürünü üretirsen ben bu ürünü senden bu fiyata alırım diyerek teşvik etmesi gerekiyor. Yani ürüne teşvik vermesi gerekiyor. Ve bu girdi maliyetini düşürecek adımların atılması lazım.
Hı hı.
E, bunlar gerçekleşmediği müddetçe e, maalesef e, tarım anlamda, hayvancılık anlamda da ilerleme kaydedilmiyor. Sanayi anlamında da baktığımızda Diyarbakır'ımız yani ekonominin e, genel e, portföy içerisinde çok dar bir alan sanayi alanını kapsıyor. E, bu da tabii geçmişten gelen e, özellikle bölgedeki e, yatırımların zayıflığından da aslında kaynaklanan bir husus ve geçmişten gelen bir güvenlik endişesi de e, buna sebebiyet veriyor. E, umarız ki bu e, çözüm arayışları, bu barış arayışları e, olumlu manada sonuçlanır ve e, ülkemizin e, daha ileriye gitmesi, kalkınması, e, bölgede bir stratejik ülke e, olması noktasında önünü açar diye ümit ediyoruz. Çünkü e, bu e, sorunlar, problemler e, çözülürse, huzur ve barış ortamı olursa bölgemizin de çok ciddi manada kalkınacağına e, inanıyoruz. Çünkü e, iş insanlarının önemli bir kısmını e, bu bölgede yatırım yapmaktan endişe e, duyuyor. Ama huzur ve barış ortamı gerçekleşirse e, bu bölgelerde de e, her alanda e, ekonomik anlamda büyümeler e, olur, yatırımlar artar, turizm potansiyeli çok büyük bir e, alan kapsayan bir e, bölge, bölgemiz. Hem tarihi e, yap, güzellikleri açısından hem de doğa doğa güzellikleri açısından e, turizm potansiyeli çok ciddi manada olan bir e, bölge. Ve bu huzurun, barışın olmasıyla e, birlikte inşallah bu bölgeye yönelik yatırımların da daha fazla artacağına e, inanıyoruz. E, eğitim anlamında da ciddi eksiklikler var aslında Diyarbakır'ımızın e, hani eğitim e, kurumlarının eksikliği, öğretmen eksikliği, kırsal bölgelerdeki eğitime erişim konusu, hala taşımacılık eğitimiyle ilgili yaşanan birçok problem var.
E, okullaşma ve altyapı e, zayıf o anlamda. E, gençler içerisinde en çok aslında gördüğümüz e, problemlerden birisi de madde bağımlılığı hususu. Yani işsiz kalan genç e, maalesef madde bağımlılığıyla karşı karşıya bırakılıyor. E şimdi iktidarımızda işte e, her tarafta üniversiteler var e, diye e, söylemlerde bulunuyorlar ama üniversite mezunları iş bulamıyor ki.
Çok fazla.
Yani siz o üniversite mezunlarına iş alanları açmanız e, gerekir. E, şehir anlamında baktığımızda altyapı sorunları e, ciddi manada devam ediyor. Kentleşme problemleri var. Bir deprem yaşadık. Diyarbakır'da e, binlerce e, binaların şu anda ağır hasarlı ve e, orta hasarlı olmak üzere yıkımları hala devam etmekte ve bu e, evlerde yaşayan insanların çok büyük bir kısmı hala evlerine kavuşamamış. Yapılan TOKİ'lerin sayısıyla e, ev ihtiyacı arasında çok ciddi manada bir fark var. Üçte, dörtte bir oranda neredeyse bir fark var. Yani yapılan evlerin dört katı oranda hala barınma ihtiyacı olan, depremden dolayı mağdur olan e, insanlar mevcut. Tabii ki bu aslında e, bölgenin hem şehir merkezi Diyarbakır açısından değerlendirdiğimizde e, yıkılan binaların en çok olduğu e, ilçemiz Bağlar ilçemiz ve bu ilçemizdeki binaların hep iç içe olduğu, yeşil alanlarının olmadığı, trafiğin kilitlendiği, e, yaşam alanlarının çok zayıf olduğu bir bölge. Çok dezavantajlı, geri bırakılmış bir bölge. Aslında bunun böyle bir ilçe anlamında bir mahalle, büyük mahallelerin e, birleşimi neticesinde kentsel bir planlamayla aslında çözülmesi gereken e, bir e, problem. E, çünkü o anlamda ciddi mağduriyetler var. E, plansız e, kentleşme mevcut, gecekondulaşma e, mevcut. E, ve nüfusun kent merkezine yoğunlaştığı bir e, durum söz konusu Diyarbakır'da. Bu tabii ki trafik sorunlarına da ve şehir içerisinde birçok probleme sebebiyet veriyor. E, nüfusun kırsal alanlara geri dönüşümünü de sağlamak için kırsal alanlara insanları teşvik etmek gerekiyor. Bu da tabii ki tarım ve hayvancılığın e, geliştirilmesiyle e, mümkündür. E, sosyal ve kültürel birçok sorun var Diyarbakır'ımızda. E, bunu Kürt meselesi olarak en başta bahsettik. İşte insanların en çok üzerinde durduğu konu bu anlamda dil meselesi. Yani ana dilini kullanma, ana dilinin yaygınlaşması, e, sosyal yaşantıda ana dilin daha fazla kullanılması noktasında e, bir talep söz konusu. Bunun önünü açacak adımların mutlaka atılması lazım. Anayasal anlamda güvenceye kavuşturulmasını isteyen e, büyük bir e, kesim var. Hakların, hukukların e, anayasal güvenceye kavuşturulması noktasında. E, İşte hak, hukuk ve adalet, barış ön planda Diyarbakır'ımızda. Ee, İnsanlar en çok üzerinde durduğu konu insan onurunun gerektirdiği bir şekilde hakların anayasal güvence altına alınması.
Peki. Kuşkusuz, bütün Türkiye'de olduğu gibi, kuşkusuz. Peki süremizin çok sonuna geldik. Müteşekkirim ben kıymetli vaktinizi ayırdığınız için Sayın Başkan. Çok içi dolu dolu verimli, belki de iyi bir özet oldu özellikle bu son gelişmeler ışığında e, Diyarbakır'ın sesini duyurabilmek. E, iyi ki katıldınız. Ben hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim, olur mu?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, biz de bizi davet ettiğiniz için sizlere özellikle teşekkür ediyorum.
Ne demek? Çok teşekkürler, iyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi'nden Diyarbakır İl Başkanı Sayın Abdurrahman Ergin canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.